2629 çocuk parkı ve spor kompleksinde 978.811 kişi faaliyet gerçekleştirdi. 2335 gezide 154.767 öğrencimiz ülkenin dört bir yanını gezdi. 296 konser ve festivalle 181.386 kişiye konser verildi. Okul öncesi eğitimi destekleme faaliyetlerinden 43.960 kişi faydalandı. 4 yılda 5792 projeden 6.108.865 kişi faydalandı. İkinci SODES İyi Örnekler Konferansı ve SODES Fuarı 13, 14, 15 Eylül 2012 Malatya Belediyesi yanı fuar alanı. 30 ilimizin yapacağı etkinliklerle siz halkımızı SODES Fuarı'na bekliyoruz.